Tabii burada e, bizim süne mücadelesi konusunda yerinde e, inceleme yapan meslektaşlarımız var. Gerçekten onlara biz e, müteşekkiriz. E, çünkü süne e, bu konularda bizim kendi mahsulümüze e, zarar verme konusunda e, tabir yerinde ise en mahir e, bir zararlı. Bizim bununla çok sıkı mücadele etmemiz gerekiyor. Asla bu konuda bir taviz vermememiz gerekiyor. Bu kardeşlerimiz de bu ilaçlama gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bu ilaçlamayla ilgili işte düzeye gelmiş mi, gelmemiş mi? Bunun kararını veriyorlar. Türkiye bu süne mücadelesinde dünyada çok büyük başarılara imza atmış bir ülke. Bu manada da geçmiş yıllarda biz şeyleri kullanırdık, hava araçlarını kullanırdık. Çünkü böylesine gelişmiş bir e, ekili tarlada e, bizim mücadele yer aletleriyle bunun mücadelesini yapmamız biraz e, zor olduğu için hava aletleriyle, uçakla e, bunlar yapılırdı. Sonra bunların çevreye verdiği zararları da dikkate alarak ondan kurtulduk. Yani onu terk ettik. E, bunların biyolojik mücadeleleri de yine aynı şekilde var. Fakat e, şu anda da biraz önceki gördüğünüz o drone gibi dronların kullanılması konusu ki benim üzerinde durduğum, özellikle bu dönem için üzerinde durduğum bir konu. Mutlak surette eğer bir mücadele gerekiyorsa bu teknolojik aletleri de kullanarak mücadeleyi onlarla yapmak en doğrusu ve en sıhhatlisidir diye düşünüyoruz. Genel olarak şu anda Türkiye'de bizim hani hububat konuşulur, buğday, arpa, çavdar, yulaf, tritikale diye gider ama özellikle buğday konusunda bir on dokuz buçuk milyon ton gibi bakanlık olarak bizim bir e, beklentimiz var. E, bunu e, bazı e, düşünce kuruluşları diyelim veya bazı bu işe kafa yoranlar, onlar yirmi milyon ton diyorlar. Ama biz en azından on dokuz buçuk milyon ton gibi e, bir rakamı telaffuz edebiliyoruz. Peki bu ne anlam ifade ediyor? Bu da Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarının karşılanması konusunda yeterli bir üretim. Bir de tabii Türkiye'nin dahilide işleme rejimi adı altında un, makarna, bulgur gibi ürünler için dışarıdan ithal edilip Üretimde kullanılıp daha sonra bunların ürün olarak dışarıya ihracı noktasında da onlar ayrı. Tabii. Bu bizim bahsetmiş olduğumuz on dokuz buçuk milyon ton tamamıyla bizim kendi iç ihtiyaçlarımız için. Yani bunun içinde işte un var, efendim bunun içerisinde makarna var, bunun içerisinde bulgur var vesaire. Dolayısıyla ülke olarak hem aldığımız yağışlarla hem de e, üreticimizin bu konulardaki büyük çabaları, gayretleriyle Allah'ın izniyle bu sene öyle bir olumsuzluğu yaşamayacağız.
Tarlaya girelim.